Biliyorum şu an gözleriniz bayağı acıyor çünkü kaliteyi o kadar çok düşürdüm ki. Gerçekten bayağı uğraştım ve kaliteyi düşürebildiğim kadar düşürdüm. Bu Car Simulator iki serisi muhtemelen maksimum on iki bölüm sürecek ve o ikinci bölüm yapacağım. Ayrıca birkaç tane hedefim var ve eğer bir köşede yer alan yas işaretinin ne, ne, neden olduğunu soruyorsanız bugün gelecek bir sonraki videolarımda bahsedeceğim. Ve bu arada iki yüz yirmi bir abone olduğumuzu ve yaklaşık toplamda yüz, yüz bir civarı izlendiğimiz için hepinize teşekkür ediyorum. Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Şurada bir sürü araba var. Ben daha önceden oynuyorum. Aslında kalite daha iyiydi tabii ki de. Ancak video için kaliteyi minimum yaptım. Gerçekten bayağı uğraşmıştık. Neyse ben baş kendine geldi oyun. Bayağı uğraştım. Şu an gözlerinizin çok kötü ağrıdığını ve acıdığını ben de biliyorum. Ki ben daha editlemeden önce oynadığımda bile gözlerim acıyorsa editledikten sonra izlediğimde gerçekten gözlerime çok üzüleceğim. Editte kaliteyi de düşüreceğim. Bir de sadece editte düşürmekle de kalmayacağım. Daha da düşüreceğim. Bu arada o büyük ev aslında üç yüz bin oyun parası ama ben gene daha çok para biriktirmeye çalışacağım oyunda tabii ki. Ve şimdi bir görevi yapacağız ve sonra da aslında bu görev de çok uzun sürüyor ya. Neyse bari yapayım bir tane. Bu videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Çünkü diğer videolar için de uğraşmam gerekiyor. Bugün üç tane daha bundan sonra Race of serisi, Hildas iki serisi ve, ve durumlardan bahsettiğim neden yas işareti olduğu gibi soruların olduğu bir seri yapacağım ve neden bu kadar çok yarışma olduğunu ve kanalın yarışma kanalına dönüşüp dönüşmediğinden de bahsedeceğim. Heh. Sonunda geldi. Ama oyun gelemedi. Video çekmek çok zor.
Sonunda geldi. Burada görev yapmayacağım. Sadece dolaşacağım artık. Psikolojim gerçekten zorlanıyor. Bu arada şurada bir görev çeşidi var. Ama onun nasıl olduğunu biliyorum. Burada sürekli şöyle drift atmamız gerekiyor. Ama ben bu videoyu uzun tutmayayım. Gerçekten bu videoyu uzun tutmak istemiyorum. Çünkü diğer geri kalan on bir videoyu daha uzun tutacağım. Ve bu arada size bir soru var. Yorumlara yazarsınız. Şu menüde gözüken grafikte hangisini yükselteyim? Grafik kalitesi yüksekse hepsi yükselecekler. F P S'i mi yükselteyim, grafik çözünürlüğü mü yoksa diğerini mi yükselteyim? Hangisini yükseltelim diye soruyorum. Yani bence üçü de istemeniz çok doğal olacak. Çünkü kalite o kadar kötü ki. Yani kalite o kadar kötü ki. Gerçekten zorlanıyorum videoyu çekerken. Oyunda. Tabii ben bunu sizden önce de oyn siz izlemeden önce de oynayacağım tabii. Ve bu arada kalite o kadar kötü ki gözlerim acımaya başladı. En iyisi videoyu şuraya tostlayalım ve bitirelim. Hoşçakalın, diğer diğer Race of ve diğer Race of başta olmak üzere diğer videolarımızda hepsi hepsi için görüşürüz dostlar. Yakın bugün Race of ve farklı içerikler gelecek Industry'de görüşürüz.